مالا و حزاج را باش بونی من حسیا و جبونا دل سوزیا و جبونا دل گرمیا و ایروه ایروه برای من F F جوینا F شاهیا و F بشکریا خودی درکتنا میراسا آب موسایه Mala ve Heza Cevabı. <laughs> ev peynusa, la erde ev ala la erde neket ve ev ala azadiye tüccari, hayalini ki yek kurdaki lisanı geğibi ve el erde nekevi ve el erde nebini ve mizginya azadiye ille him ve roşveri belki ez binim belki ez binim le mizginya azadiye eme bedenundayi şehina şehire mehrcan bechistan o as we biroba were as we biroba were evreşma evreşma dagaker edil ankarı ankre le bel ruju o mehhunen paşine ankara rejimi erdoğan bahçeli faşist rejimi son günlerini, son demlerini, son aylarını yaşıyorlar. Son aylarını. <laughs> Ejvarat üstteki rejim. Ejvarat üstteki rejim. <laughs> ya evde zindan eda ve ben ciranını havale etme. Ya şu evel verir ve ben ne? Ev şumara ne mayı o ev şumara لرحان پښکوبای لرحان جبونه خباته نوروز انځو په ام نوروز کې روان دي ل باجاری سړی هرې شمېکرین سروک او نافچامه دایکي کیبو او حوالا ویجی باویز وروکاجي شیخ كتبو Zorluk ekibiye 4 çar sali he. Evji serok nafça söyleyin. Evl ber hadi ben savcı. İlçe başkanımız, dört yaşındaki bir çocuğun annesi, eşi de şehit düşmüş. Nevroz tutulamasından dolayı alıp önce gözaltına, oradan da savcılara çıkarttılar. Savcılık tutuklama talebiyle hakime gönderdi. Türkçe zahmetli. Biz de dışarıdayız. İlçe başkanımız hakime hanıma diyor ki: "Emin, emin zaruke kimine çarpıtıyayım. Az bavulun Dostlara klime ne vakit kalk. Nem. Nem mi net? Toza kuvvet. Les minge zarukayım melek. Beni tutuksuz ya. 4 yaşında bir çocukları var. O hakim hanım da bize geldi. merak etti. Hiç merak etme. Çocuğunu da senin yanına vereceğiz. İlçe başkanımızı tutukladı. Çocuğu da cezaevine girdi. از قربانا رحمه خديبه از قربانا رحمه حق بالحق خزر يا خزر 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 يا تنغير دي جينسا فريقت ناتك جينسا كان مكت نافي قرضا من كاتش او تياترو شي او تياترو دار بيت تياترو شي حاكمه خانم قلت من شاف Demek şurada hakime hanım J doza gülen hatta tevkif girin hakime hanımın ilk koğuşu ilçe başkanımızın koğuşu her gün hakime hanım çocuğuyla beraber ağlıyordu İlçe başkanımız da hakime hanımın elini tutuyordu bu günler geçerdi أهل الظلم يبقى ده خشكوا برايما في القدوة أهل الظلم يبقى ده أقف المنحة لأول فكرة كو يكت بيشة كردستان بترف كبيرة دوستي لك إيرو <applause> أيام لباكورة كردستان لبارلمنتوية هاي بارلمنتوية كو يكت بكردية أخفة دنجي ميكروفوني كنيرت زماناكي نناسين كنير تكن ناسان لازمك ايدي ايدي لازمك اكي ام ام درشدك بدنما برايا من برايا من rola diaspora de parasına çande da de parasına hüner da de parasına zaman da rola ki gelik gelik mesela. Hoş geldin ağa xeyri hoşuna. Malawe azza jarafa. Jibona germa yawe. Jibona tishkil yawe. Le firiqat bin afriqat. bin. Çok iyi biliyoruz ki tecritte ısrar <laughs> savaş politikasında ısrardır. Tecritte ısrar, çökertme politikasında ısrardır. Çökertme politikasında ısrar edenler, tecritte ısrar edenler çökmeye mahkum bunlar. Bir izne ve delge zindana, ve gönübe, Selahattin Demirtaş, Fikir yüksek dağ, ve bir kadere, ve bir hamlez bakın. zindana, ve gönübe, Böylesi o zaman ve bu geldiği hodabı ve kendini bir peşvazi büküyor. Tıpkı tanışmada tefafı ki netevi lazım. Beşi İran'a, milletin, Kürt, beşi her çapakçı Kürtistan, beşi ruhmetin genel Kürtistan, beşi mirasa şehidin genel Kürtistan. Her hebin, her beşin. Bravo, hezir, çok teşekkür ederim.